Herkese merhaba. 104 abone. 104 abone.
Arkadaşım adına özür dilerim. Saygısızın
104 abone. Cu, cu, cu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Hadi hadi hadi.
Hepinize. Ama hepinize iyi ki varsınız. Çok seviyoruz sizi. Ve size bir tane şarkı söylemek istiyorum. Size özel. Ar kurşun bana rast geldi. Gözümün içine bakar yollar. Uzaklarım her gün yakınmışsın. Yer gün saya saya sevdam kucaklaşır umutlar. Burada takvimler sensizken nöbet hasretine mevsimler. Haddinden fazla soğuk burada sensizken, işim mühürlüyken. Yan yan yan. Burada takvimler sensizken geçiyor ömrümden, sen bensiz, ben sensiz, nöbeti hasretine mevsimler. Haddinden fazla soğuk burada sensizken, içim mühürlüyken. Dedim burada takvimler sensizken geçiyor ömrümden, sen bensiz, ben sensiz, nöbetim hasretine mevsimler. Haddinden fazla soğuk burada sensizken, içim mühürlüyken.
Hareket etmeye çalışıyorum.
Du du du.
Lütfen cihazı bulduğunu söyle. Evet. Buldum.
Evet.
Peki nerede? Doğuya gidiyorlar. Oregon'da doğru. Çok hızlılar.
Burada takvimler.
Beni?
Dışarı çıkın. JJ arabadan çık hemen. Bırak onu ve hemen arabadan çık.
Merhaba. Ellerim gözüküyor.
Ciddi misin?
6 milyon izin vereceklerdi hiç sanmıyorum.
Kafamda gözüküyor.
Peki neden? Vazonun değeri 36 milyon.
Arkadaşlar, sizi çok seviyorum.
Mac haklı.
JJ hemen geri dön.
Ve belki bu şarkıyı seversin. Söylüyorum. Bir dakika bekleyin.
Hayır, hayır şaka yapıyorsun herhalde değil mi?
Hayır alem değil güçler ayak yapıyor bana kıyak güçlerin uçum oralar sen de güçlerin hayat sineması da tek senin.
Ding Dong. Bak beni. Ben yokum. Yok. Tamam, tamam rica etti.
Hayır alem değil bu güçler ayak yapıyor bana kıyak güçlerin uçurum paralar sen de gülüşlerin hayat sineması da tek seni izlerim.
Neymiş efendim? Bu sefer de vazonun peşinden gidecekmişim. Aman ya, zaten hep en tehlikeli işler bana kalır. Bana çok güveniyor da ondan herhalde. Haklı tabii.
Karanlık gecelerim olsana ben doyamıyorum size açan güllerim
Ne dersin? Beni vazoya götürebilir misin acaba tavşancık?
Ama sakın bana bir daha tavşancık falan deme.
solsana. Dünya yansa da tek sizi izlerim. Ateş seviyor gönlüm alem. Sazı ağlıyor dertli kalem. Laf getirmem bu değil sevdama.
Çok hızlı gitme.
Yanarım alem. Evet. Ve bir şarkı daha. <clears throat> Sen sonunca bu değil. <clears throat> Evet, beğenecek misiniz? Eğlenmek mi istiyorsun Kurtuluş? Kardeş değil de o zaman. Gönül meyhanesinde açtım yine bir şişe. Kalemim hiç bitmedi.
Bu ev sinyalin yok olduğu yer.
Yazdım dize dize.
Sinyal yok olmadı.
Beni sevmedi dostlar, ben görmedi dostlarım.
Güvenlik sistemi sınırsız olduğunca.
Beni sevmedi o kadın.
Sinyal öylesine yok olamaz dedi.
Beni görmedi kimseler.
Demek ki cihazı buldular.
Harika.
Çok içtim ben bu gece.
Güvenliği nasıl geçeceğiz peki?
Ding Dong. Nana'yı versene. Ne? Ay.
Evet. Karşınızda evet, yırtıklar var.
Girdi. Yakından bakacağız. Sen bölgeyi tara.
Yakından da. Evet.
Ding Dong orada mısın?
Bir dakika. Evet. Kim o Galatasaray Avrupa'nın Fatih'i, sarı kırmızı aslan. Pes etmedi makasla. Cibo Galatasaray Avrupa'nın Fatih'i, sarı kırmızı aslan. Pes etmedi makasla. Fenerbahçe'de bilir Avrupa Kupası'nı belki rüyada gör.
Sizin yani Kadıköy'de Altay'daki Muslera varken şampiyonluk bizim için. Bak şimdi sahada en büyük aslan. Bak şimdi sahada en büyük aslan. Galatasaray en büyük. En büyük Galatasaray. Birincisi Türkiye. Cibo Galatasaray. Cibo Galatasaray. Cibo Galatasaray. Galatasaray. Sizin için isteyenler için yaratıldı Galatasaray. Galatasaray. Evet. Evet. 104 abone özel video. Size son bir şarkı. Video çekmeyeceğim dermişim. Arkadaşlar şu an 100K abone olmaya çalışıyoruz. İlk plaketimiz gelsin. Hiç plaket gelmedi. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Benim için bakın gözlük takıyorum resmen, gözlük gözlük. Hani benim için ya gözlük takıyorum. Hani video çektiğimde videolarımda artık gözlükle çıkabilirim. Hani artık gözlük takıyorum ben. Bir dakika. Evet, evet arkadaşlar. Bu ışıklar sayesinde görüyorsunuz. Burada ışık var. Sağda solda bir iki tane video var. Hani o videolarda yoksa ben bilmem. Arkadaşlar bir de yorumları biz kapatmıyoruz. Çocuklara özel yapsak da yapmasak da kapalı oluyor arkadaşlar. YouTube kapatıyor. 8 dakika 15 15-20 dakika 15-20 dakika yok. Ya 15, evet 15 dakika 20 saniye, 8 dakika 29 30 31 32 işte dakika. Evet arkadaşlar. Bay bay. Demeden önce o dişler videoda gözükmüştür. O dişler çıktı arkadaşlar. Haydi bay bay.